Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Ortaya geç.
Dağ evindeyiz. Hakan, Mustafa var. Sofrada burada görüyorsunuz.
Tamam.
Bunlar burada. Şimdi yiyeceğiz. Afiyet olsun arkadaşlar, hepimizin kanalı da var. Hepimiz abone olun kanalımıza.
Arkadaşlar bu arada daha eğlenceli videolar var. Ee, biz ortak kanallarımız var. Zaten Ramazan yoruma koyacak. Takip etmenizi rica ederim.
Soğan yiyor, çatal var diyor. Arkadaşlar video güzelse like atın.
Arkadaşlar sonra zaten biraz da evi şey yaparız. Evin için dışını tamir şey yapacağız. Tamirini biraz daha yapacağız. Biraz daha görürsünüz. Pencere falan halledeceğiz. Penceremiz yok. Sonra kapıyı yapacağız. Daha biraz daha iyi yapacağız. Sonra daha iyi olacak. Bakacağınız, göreceğiniz.
Aynen arkadaşlar.
O zaman da dersiniz bu ev ne güzel olmuş diye.
Arkadaşlar evimiz çok güzel. Yani sizinle birlikte büyük bir aile olacağız.
Hadi abone olanlar ailemizdendir. Bunu unutmayın. Her abone bizim için önemli. Çünkü sonuçta ailemize katılıyorsunuz ve biz de sizi ailemizin içinde görmekten mutluluk duyuyoruz.
Hakan sanki şey diyorsun ya. E, hani davetiye oluyor ya. Aramızda görmekten mutluluk duyuyorum. <laughs>
Daha iyi olur oğlum işte. Davetiye, davete icabet etmek önemlidir arkadaşlar. Bunu her yerde söylerler. Hoca sorun, hoca da söyler. Davete icabet edeceksiniz. İcabet.
Çok bayır ya.
İleriki zamanlarda arkadaşlar mangal falan, kola falan halledeceğiz de. Şu anlık e, biraz tehlikeli çünkü yerler falan hep kuru. Şimdi ateş yaktık mı bir ateş kaçarsa bütün şey yanar. Sıkıntı o. O yüzden şu an biraz şey yapalım da ya biraz daha öbür aylarda düşüneceğiz. Yani yasaklar da kalksın. Yangın falan yasakları var. Onlar da kalksın. Ama o zaman çok eğleneceğiz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bundan sonra daha çılgın videolar gelecek. En zor videoları zorlayacağız. Hatta imkansız denemeye çalışacağız. Bakalım. Ama o videolarda yani sakatlanırsak bir şey olursa yapacak bir şey yok. Allah kerim diyoruz gerisine.
<laughs>
İnşallah sakatlanırız. Hadi bu benim sıkıntı değil. Ben göreve alışım zor göreve.
Ben de.
Şu an bunu Ramazan'la Mustafa için şey yani onları düşünüyorum. Sen ben kendimize sıkıntı yok. Zorlu görevlere alışayım ben. Her türlü halde.
Sen kendine bak.
Göreceğiz.
Gel gel.
Zaman çok iyi gelir.
Sen kazın üstüne oturtmazsan.
Kime denk gelirse Mustafa.
Sana da gel.
Güzel mi oğlum? Hepsi aynı, hepsi güzel.
Kazi var, hepsi var. Daha göreceğiz. Kime kim ne gelecek gelecek göreceğiz.
Ben de senin tekerleğin üstüne yuvarlayacağım.
Onu da ben yapayım.
Yapacağım. Herkese ikişer tane görev diyecek. Toplamda altı tane görev olacak. Yani hiç o zaman belki yapamayacağım.
Hı.
O zaman da ben diyeceğim ki ah kanki.
Bunu nereye koyalım?
Ne oldu? Kanki şey yapıyorsun diyorsun.
Keşke suda gitseydik ya.
Domates çektim lan, domates yok.
Bu ne arkadaşlar Allah bu ne ya?
Çok uzun oldu kanki bu video, bunlar biraz uzun.
<laughs>
Bunlar bahçe şey oğlum, bahçeden aldık hepsini onlar.
Bu ikisi.
Bakın.
<laughs>
Başka olmuyor, ben bunu yiyorum.
Onu sen tek yap. Onu
Getireyim.
tek yap. Güzel bunlar.
Arkadaşlar domatesi görüyor musunuz ya?
Sağlık arkadaşlar. Hepsini bakın en sağlıklı yerlerden alıyor.
Hormonlu mormonsuz.
Hormonsuz oğlum. Orijinal bahçe domatesi. Sadece içindekiler su, gübre. Başka bir şey yok yani. İçindekiler su gübreden oluşuyor.
Daha ne hormonu olacak mı?
Yani daha millet ilaç atıyor oğlum. Hormon ilacı atıyor ki daha fazla büyük olsun diye. Bunlar hiç kadar büyük değil.
Hay arkadaşlar ya. Kamerada koyacak yer yok. Of burası da bayır ya. Ama şöyle karşımıza koysam. Sen de çıksam.
Bunu da bakın.
Ne oluyor? Şunu şuraya koysak.
Zaten yediğim biberin borusunu alıyorum.
Bahçede öyle olur.
Oğlum ne, neyle bakıyorsunuz? Domates falan.
Hı.
Buna salça domates değil mi oğlum?
Hı.
O susadıydım yani.
Bahçeden geldik onlara.
Acı mı?
Yok başka.
Yiyeceğim mi lan?
Hı hı.
Ne acı bir olmaz.
Acı yiyen yok mu? Ama
Kendine göre yapıyorsun. Bizdesin. Kendine göre acı yapar. Sen ye.
Alpılan.
Hı.
Bak nerede?
Bunlar yemez.
Sen, sen.
Ben de yemem. Aynı doma.
Sen ne yiyorsun?
Domates.
Ayağımız.
Mustafa'ya bak bak nasıl geliyor.
Sabah üç dilim domates, üç bir tane bunlardan domates, yanına bir de tuzlanmış domates, soğan, peynir tamam.
Hakan sabah da soğan yemiyor.
Hayır.
Efendim?
Sahneye geldiğiniz işte. Ben az yaptım böyle. Bir iki sıkımdayken tamam. Sonra evi biraz daha uğraşacağım. Arkadaşlar ev şu an biraz daha dar biliyoruz ama yükselteceğiz ya. Bazı yerler çok dar geldi. Hem de çok ip gözüküyor da. Onları halledeceğiz ya. Ama arkadaşlar sağlamlıkta da usta yani. Sağlamlık şeyinde de iyi yani. Dışarıdan biri ittirse yıkamaz kolay kolay. Uğraşır. Arkadaşlar hatta bu evde de biraz kalacağız.
<laughs>
Biraz kalacağız yani gece evde kalma videosu da çekeceğiz. Ama onda artık
İçeceğiniz mi salatalığı?
Hı hı.
yok benim yanımda durmuyor. Sabah beşe kadar işimiz olacak, buradayız.
Suyunu için bu.
Sabah beşe kadar buradayız. Ama iyi olur ya.
Hı hı.
Bunları ne yapıyorum? Döken mi?
Yok.
Yok mu?
Hı?
Yapalım.
Poşete koyup şunları koysana götür.
Sonra da şey yaparız. Ya da buraya bir yer koyacağım. Saklayacağım.
Ya öyle ama Hakan artık geç ya. Bırak. Geç.
Koyan mı bunu?
Bilmiyorum ki.
Lan.
Atam, atam diyor.
At.
At cesaret
Atam.
Şunu al.
Sağını şey yapma. Poşeti üzerine devir.
Bunu al götür sonra koy poşete. Şunları falan hepsini atın üstüne atar.
Sağını poşete devir. Şu çatalları da al.
Hakan. At onu.
At at. Bunları Mustafa köpeğe veriyor mu?
Olur lan.
Sen bunları al köpeğe ver kanki. Poşetin yanına otur. Senin köpeğe ver. Ziyan etme ya.
E, tamam.
Koy domatesleri hepsini. Ha.
Bunlar köpeğe. Direkt bunu poşete atalım.
Hakan.
Ha.
Yani böyle uzaklara bir şeyler
Evet.
Git onu e, köşeye bir yere at. Şu ayakkabı yeni ayakkabı getir. Artık arkadaşlar evin içinde halı da var. Yani ayakkabısız geziyoruz. A- ayakkabı da giymiyoruz bak. Evin içi çok güzel. Mustafa bak. Keyfi yerinde vallahi.
keyfim.
Evin içi böyle arkadaşlar. Şimdi ayakkabımı giyiniyorum. Dışarı çıkacağız. Birkaç daha işimiz var.
Azıcık daha evi yapacağız. Bir de iki pencere ekleyeceğiz.
Aynen.
Penceremiz yok.
Al mısıklarını tut böyle.
Ama pencereyi içeriden ekleyeceğiz.
Bize doğru tut artık. Tamam.
Tamam.
Böyle.
Pencereleri içeri ekleyeceğim kanki.
Hı.
Pencereleri içeri ekleyeceğim. Mustafa. Sen şu tarafa geç.
Al abi.
Şu tarafa otur. Ortaya gel. Tam ortaya geç.
Bak.
İşlerimizi halledelim biz.
Böyle.
Ya al.
Tamam.
Arkadaşlar.
Biz evde ama bıçak nerede kanki?
Dur bıçağı çıkayım. Tut şunu.
Bunu cam yapalım. Hangi tarafa yapsak? Hangi tarafa yapalım camları?
Al.
Bir tane şu sarıya yapalım. Bir tane buraya yapalım.
Ortadan delme. Şöyle köşelerden bir yerden del. Bak şu ipleri kes. Oraya a, e, açıp bakarız.
Ben Böyle.
Ha o ipi bir orta... Ha onu kes o ipi.
Böyle kesersek de çok soğuk girer ya.
Oğlum orayı açacaksın da neyle şey yapacaksın? Onu tekrar istediğimizde bağlarız.
Bana göre böyle açalım şöyle. Bunları yanlarına bir tane iple bağlarız.
Yanlardan da gir abi. Fazla büyük yapma ya.
Küçük yapacağız ya. Sadece şu ortaya kenar gelecek kişi göreyim de şöyle.
Tamam ha öyle yeter o kadar.
Yeter Hakan.
Yeter olsun.
Aha böyle kalsın bak. Hiç yukarı doğru kesme. Direkt aha böyle. Kesme yukarı doğru. Aha böyle kalsın.
Kanka olmaz.
Direkt köşeden bağlarız bak. Görünüyor zaten.
Biraz daha açalım. Hı.
Tamam yeter.
Tamam.
Şimdi oraya bir ip, ipten iki tane şey yap, delik. Bağ, gerektiğinde bağlarız arkadaşlar. Gerekmediğinde de orada ip var yerde.
Bir tane ip ver bana. Küçük kesem de.
Kes.
Şuradan ayarlarız. Gerektiğinde arkadaşlar böyle camlardan bakacağız.
Aynen arkadaşlar. Gece burada gece çok videolarımız olacak. Piknik tekrardan olacak.
Hem piknik hem kalma. Yani sabaha kadar kalmaya çalışacağız bakalım. Kaç saat kalacağız? Kal kalmak istesek kalırız.
Aynen arkadaşlar. Kalmak istesek aynı ev. Bakın dışarıdan girişini göstereyim. Şimdi arkadaşlar evin öyle önü böyle. Tamam. Şimdi giriyorum. Giriyorum giriyorum. Böyle gidiyoruz. Bakın evin içi bu şekil.
Aynen. Böyle de bir tane de buradan yapalım. Tamam. Kapılarımız hazır.
Yani bir tane de alttan yapsam ya.
Böylece arkadaşlar hem camımız oldu. Bir kişi bizi şey yapmak için, bir kişi gözetlemek için camlarımız da hazır.
Sineğe bak, sineğe sineğe.
Hadi.
Ters oturdum ya. Şöyle temizleyelim şöyle. Heh.
Hadi güzel ya.
Arkadaşlar vallahi şu an keyfimiz keyif ya. Burada yatsak yatarız da.
Yani arkadaşlar artık
Şimdi Allah dinlenmek de iyi olur.
kafa dinler arkadaşlar.
Hani evimiz çok güzel. Şuna baksana, bir halı boyunda. Böyle otursun. Yemeğimizi yedik. Hepimizin eline sağlık. <laughs> Heh.
Ama küçük deliğimiz olur bakalım. Şöyle küçük bir delik mi yapsak ya?
Oğlum kessin zaten. Ben sana ufak yapayım.
Böyle iyi ya. Buradan görüyoruz zaten. Tarlaları falan görüyoruz. Kim ne var görüyoruz.
Aynen.
Küçük bir tarla şeyimiz oldu. Camımız.
Başka nereye yapalım?
Mustafa'nın keyfi yerinde vallahi. Ha. Telefonu almış eline oynuyor.
Başka nereye yapalım?
Resimlere bakıyorsun.
Başka nereye yapacağız?
Şimdilik he, gerek yok. Bir şey.
Şuraya mı yapsak?
Burada var delik.
Şuraya mı yapsak?
Buradan görürüzdür ya. Abi.
Şuraya mı?
Böyle görürüz herhalde.
Şu ipi açtık mı görürüz aslında sanki.
Evet.
Şu ipi açtık mı? Penceremiz burası açık kalsın biraz.
Ha, evin içi hem çok sıcak, bir de az hava alsın.
Havalandırma yapıyoruz.
Kapı da açık zaten, baksana. Bir de kapıyı kapatayım.
Güzel arkadaşlar, şu an içi çok iyi.
Kapı da böyle kapanınca. Ha.
Arkamızda bile yedek pencere var, hem de büyük.
Hı. Aynen arkadaşlar, şimdi sohbet edelim. Yedik yemeğimizi.
Keyifler biraz şey iyi şu an.
Vallahi çok iyi oldu. Ama susadım da bir yandan ya.
Keşke suya gelseydik.
Hmm.
Ya da su yeri yapsak buraya.
Aynen şişeden yaparız.
Su vanası yapalım arkadaşlar.
Hı?
Su yeri yapalım.
Bir tane şişe gelmiş, şiş getireyim. Şişeyi ters koyuyorum. Aç kapağını aç kapat. Kapatırken damla az az döküyor.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizler için çekiyoruz. Burada Hakan'ın kanalı var, Mustafa'nın kanalı var ve benim de kanalım var. Kanalımızın videolarını beğenmeyi unutmayın. Daha yeni atıyorum. İkinci videom bu.
Ama gelişecek arkadaşlar.
Evet.
Çok daha iyi yapacağız.
İnşallah güzel bir şey olur. Sizleri seviyorum.
Ama
Hı.
Angut işte telefon aç.
He, aç bakayım.
E, dur.
Ver bakalım.
Dur ya.
Ver ver.
Telefon keyfi yapıyor çocuk.
Ver izle ver.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur.
<laughs>
Ama banana, banana.
Arkadaşlar çocuğun keyfi oyun peşinde.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur.
Sesini açayım bekleyin.
Ama banana.
Bak bak bak.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur.
<laughs>
Ama banana, banana. Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur.
Of, çok komik Allah.
Evet arkadaşlar, başka neler yapalım?
Ama bundan bana ne? <laughs>
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın.
Başka neler yapabiliriz?
Evimiz çok iyi yani.
Başka neler yapabiliriz?
Yapacak. Ne yapalım şimdi?
Kaç bir şey daha ekleriz.
Ya arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geldik.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Diğer videolarımızda bekliyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Kanalımıza, hepimizin kanalına abone olun. Bay bay.